Psikiyatristimin verdiği ilaçları kullanmalı mıyım? Çoğu hasta psikiyatristin kendisine ilaç vermesinden çok korkar veya psikiyatriste gitmeyi kendisine bir hakaret olarak algılar, korku, dehşet verici bir durum olarak algılar. Bunu yapmanın kendisini deli olarak ifade edeceğini düşünür ve psikiyatriste gitmeyi reddeder, hastalığıyla yaşamaya devam eder. Maalesef bu hastalığı tedavi etmediğinde ise siz de takdir edersiniz ki bir yerde, bir bütünde, bir mekanizmada bir parça bozulmuşsa veya aksayan bir taraf varsa, eğer tamir edilmemişse, tedavi edilmemişse başka parçaları, başka mekanizmaları da bozmaya meyilli olur. Başka hastalıkların dolayısıyla çıkmasına neden olabiliyor.